Torna freze, takım tezgahları gibi makinaları yaptım. Lokomotifler var ya, vagonlar. Onların rayların üstünde gittiği tekerleri yaptık. Şey yaptık. Sahra topları yaptık 155 milime kadar. Havan topları yaptık. Yani ağır silahları yaptık. Sonra orada dökümhanede ben ocaklardan, ergitme ocaklarından sorumlu mühendistim. Türkiye'nin ikinci büyük ocağıydı ama o ocakları kömürle çalışıyordu. Şimdi artık dökme demir ocakları elektrikle çalışıyor. Kömürlü ocakları işletmek çok zor. Ocak iç çapı 130 santim, yükseklik bacasıyla birlikte 35 metre. Bir soba, kömür sobası nasıl çalışıyorsa öyle çalışıyor ama işletmesi çok zor.
Aa, gelmez ora kalan oğlum. Allah! Gitti de su geri dönüyor.
Tata.
21 yıl boyunca 42 tane mühendis gelmiş benden evvel.
Geri dönüyor, hemen bitti de. Ama
O ocakları doğru düzgün çalıştırmayı başaramamışlar.
seni yaramaz seni. Şşt!
Benim oraya transferim için 2 yıl aracı koydu devlet.
Şöyle deyince elimi bildi.
Orta Doğu Teknik Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi, benim üniversitem ve Metalurji Mühendisleri Odası demiş ki, ODTÜ benim o ocakları işletecek mezunum yok demiş.
Bismillah Allah aman kurtulun. Canım. Kasım. Yaradan yedi. Saçları da geri kıvrışmış hafif arkası.
İstanbul Teknik Üniversitesi bir tek benim ismimi söyleyebilmiş.
Muazzez halasıyla benim gibi.
Metalurji Mühendisleri Odası'nın o zaman 10.000 kadar üyesi var.
Aha söyle ah. Gel.
Onlar da İrfan Korkmaz'dan başka o ocakları işleten olamaz deyince makine kimyayı beni oraya götürmek için 2 sene
Gelmiyor
Hoşuna gitti değil mi?
bana rica etti.
Ya bak.